Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Her Şey Sarı videosu çekeceğiz. Üstüm ve pantolonum sarı. Şimdi mutfağa gidip bir şeyler yiyeceğim. Arkadaşlar, ben sabah kahvaltımı yapmıştım videodan önce, o yüzden bunları aldım. Dün sipariş etmiştik. Bir muzlu süt aldım çünkü limon, limonata istemedim. Bir de bir de muzlu süt burger. Hem balık kraker ama yemeyeceğim. Hem bir de muzlu yoğurt, dokuz kat tat, bir de Lay's. İlk önce ben sütümü açacağım. Dur dur. Arkadaşlar, şimdi ilk önce Lay's'ten başlayacağım. Arkadaşlar, bir de hastayım. <coughs> O yüzden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar, sizin için hasta hasta video çekiyorum.
Arkadaşlar şimdi süt burgeri geçtim. Güzel.
Arkadaşlar, eğer böyle tek renk videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazıp like atıp abone ol, ol, olursanız mutlu olurum. Ama sadece yorum olursa kabul etmem. Like de atmanız gerek. Abone de. Hoşçakalın.